Tanrı'dan kaçarsanız Tanrı bir şey hazırlar ve sizi yutar. <laughs> Tanrı bir şekilde hiç hoşunuza gitmeyecek bir durum yaratabilir. Şimdi Hacer'e bakalım. Yaratılış on altıncı bölüm. sekiz dokuz. Daha sonra detaylarına gireceğim. Hikaye hakkında bilgi sahibi olmalısınız ama İbrahim çocuğu olacağına dair Tanrı'dan söz alır. Tek sorun Sara ve İbrahim'in çocuk yapacak yaşı geçmeleri. Bir mucize olmadan mümkün değildi tabii. Onlar da beklemekten sıkılmıştı. Beklemekten sıkılan var mı? Sıkılma konusunda dikkatli olmazsanız ne olur? Parlak bir fikir bulursunuz. Tanrı yapmıyor, ne yapacağımı ben biliyorum. Bu başımızı derde sokar. Ve sonuçta Sara ne yapacağımı biliyorum. Kuma olarak İbrahim'e cariyemi vereceğim. Herhangi bir kadın böyle bir şey yapmaz derdim ama evet. Bence bu o kültürde olan bir şeydi. Kültür ne olursa olsun hiçbir kadın erkeğini başka bir kadınla paylaşmak istemez tabii. Hiçbir kültürde olacak bir şey değil bu. Sonra neler olduğunu birazdan göreceksiniz. Sonuçta Hacer'in bir çocuğu oluyor. Ona İsmail, yani savaş insanı ismini veriyor. <laughs> Sara ona kötü davrandığı için de kaçıp gidiyor falan işte. Tüm hikayeyi bilmiyorsanız Yaratılış on altıncı bölümü okuyun. En mantıklısı bu. Sarayın cariyesi Hacer'e Tanrı soruyor. Nereden gelip nereye gidiyorsun? Hacer, saraydan kaçıyorum diye yanıtlıyor. Rabbin meleği hanımına dön, ona boyun eğ dedi. Birisi bana bunun adil bir tarafı varsa onu bana gösterebilir mi acaba?
Hizmette çalışıyordum ve oh, bana iyi davranılmıyordu. Ne kadar kurtulmak istediğimi bilemezsiniz. Tanrı'nın verdiği görevi yapmalıydım. Hadi ama. Kutsandığımızı ve görevlendirildiğimizi biliyoruz. Sen bir yer vermezsen ben kendim yaparım. Ama Tanrı'nın bunu yapmamı istemediğini biliyordum. Tanrı'nın planını istiyorsak derin yaşamalıyız. Daha önce söz ettik, feraset sahibi olmak. Amin. Tanrı'nın bunu istemediğini biliyordum. Şunu duymuştum. Eğer beni beklersen ben bu şeyi çok güzelleştireceğim. Önce davranıp kendi kiliseni kurarsan, kaç kişi Tanrı'nın bir şeyi gerçekleştirmesini beklemeden ufak tefek şeylerle oyalanıp durur söyleyin. Saçma şeylerle. Amin. Kaç kadın yanlış erkekle evlenir? O, her yandan sesler geliyor, duydunuz mu? Aynen şöyle, uh, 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 uh. O kadar da çaresiz görünmeyin. Çaresizler aptalca şeyler yapar. Ben de yaptım aynı şeyi. on sekiz yaşındaydım. Babam tarafından taciz edildiğim için kimse beni istemez sanıyordum. Karşıma çıkan ilk erkekle evlendim. Aktif Hristiyan değildim. Çocukken kurtarılmıştım ama Tanrı'nın yolunda yürümüyordum. Yaptığımın iyi sonuçlanmayacağını biliyordum. Kimse beni istemeyecek diye önüme ilk çıkana sarıldım ve beş yıl daha kabus yaşadım. Yani istediğinizi elde etmek için çaresiz davranmayın. Belki yeni bir araba istiyorsunuzdur. Ama beklemeniz gerekiyor. Önce faturalar ödenecek. Araba için para biriktirilmeli.
Evet.
Ama hayır. Beklemek yok. Yedi yıl ödüyorsun. İlk aldığında sana çok güzel geliyor. Ne fark ettim? Hiçbir şey eve gelince showroom'daki gibi güzel durmuyor, parlamıyor. Tuhaf bir şey. Mücevherleri eve getirince mağazadaki gibi olmuyorlar. Showroom ışıklarında bir hile var. Her şeyi güzel gösteriyorlar.
Tanrı'yı beklemeyi öğrenmemiz gerek. Bu feraseti kullanıp Tanrı'nın zamanlamasını bekleyelim. Ben beklemekten sıkıldım, yeter artık. Beklemekten yoruldum, yeter. elli kişiye, yirmi kişiye vaaz vermekten sıkılmıştım. Çünkü hayatımın görevi beni bekliyordu. Her neyse, devam ederim. O Tanrı'dan kaçtı, Tanrı dön dedi. Çok kez işten kaçmak istedim, Tanrı kal dedi, kal. Gitme vaktim geldiğinde Tanrı zorla gönderdi. O zamana dek yerleşmiştim. Hep böyle olmaz mı? Burayı sevmiyordum ama şimdi seviyorum. Sen gitme diyorsun bana. <laughs> Evet. Bir şey söyleyeceğim. Kaçtığımız çoğu şey aslında Tanrı'nın bizi değiştirmek için kullandığı aletlerdir. Kaçtığımız çoğu şey Tanrı'nın bizi değiştirmek için kullandığı aletlerdir. Birinci Krallar on dokuzuncu bölüm. Şimdi İlyas'a bakalım. Bu hikayeler çok değerli ama bence komiklerdi. O Tanrı'nın müthiş peygamberlerindendi. En güçlüsüydü. En güçlü. Ayrıca mucizeler yaratmıştı. Ve a, bir önceki bölümde bu okuyacağım olay olmadan önce kutsal kitapta yazdığına göre tek başına Baal'daki dört yüz sahte peygamberi öldürüp parçaladı. Bu çok zor olmalı. Kesin kutsanmış olmalı. Parçalara ayırmış. Evet. Yorulmuştu. Bitap düşmüştü. Ertesi gün, birinci ayet on dokuzuncu bölüm, Ahav İlyas'ın yaptıklarını İzabel'e anlattı. İzabel İlyas'a, senin peygamberlere yaptığını ben de sana yapmazsam ilahlar bana aynısını yapsın diye haber gönderdi. İlyas korkuyla Yahuda'nın Berşeva kentine kaçıp, yani yüz otuz kilometre uzağa kaçıp, bu kadar kaçtığına göre yorulmamış demek ki. Berşeva kentine kaçıp uşağını orada bıraktı. Burada bir mesaj var. Yalnız kalmak istiyorum diyor.
Uşağını bıraktı. Bir gün yürüdü, sonunda bir retem çatısının altına oturdu. Ölmek için dua etti. Bence bu çok komik. Karşımızda müthiş bir peygamber var. Daha dün dört yüz sahte peygamberi doğramış ama yorgun diye oturmuş. İnsan yorgunken ve yorgun değilken farklı duygusal tepkiler verir. Amin.
Amin.
Şimdi de tek bir kadın, kadınlar güçlüdür, tek kadın. dört yüz kişiyi öldürmüş biri var ama tek kadın onu korkutuyor. Ve adam kaçıp gidiyor. Çok uzağa gidiyor. Uşağını bırakıyor. Tek başına çöle gidiyor. Orada ağacın altına oturuyor. Rab canımı al diyor. Ben ölmek istiyorum. Evet, benim canımı al. Eğer hayatınızda denge varsa, iyi uyuyor ve sağlıklı besleniyorsanız sorunlu durumlara daha doğru tepkiler vereceksiniz. Buna emin olmalısınız. Bu bedava bir tavsiye. Hepsini okuyun, ben okumayacağım. Tanrı melek gönderiyor. Güzel bir yemek gönderiyor ve uyumasını söylüyor. Buradan yorgun olduğunu biliyorum. Güzel bir yemek ve uyku. Ertesi günde melek geliyor ve aynı şey. Bir gün daha dinlen. İyi bir uyku ve iyi bir yemek. Sonra Tanrı, İlyas burada ne işin var diyor. <laughs> Bilemiyorum, Tanrı bana yerel kilisedeki pozisyonu bırakma ve kendi kilisemi kurma vaktinin geldiğini bana söylediğinde o kadar çok korkmuştum ki bu işi bir buçuk yıl kadar erteledim. Sefil durumdaydım. Tanrı size hadi dediğinde beklerseniz sefil olursunuz. Ben bundan eminim.
Evet.
Bekle der ve başlarsanız da sefil olursunuz. Hadi benimle misiniz? Evet. Ben de bekledim. Bir gün ön sıradan vaizi izlerken Tanrı bana burada ne işin var dedi. Ben de kiliseye gidiyorum dedim. O da bana burada işim bitti dedi.
Tanrı bitti diyorsa bitmeli. yirmi sene önce ölmüş bir atı yokuş yukarı ittiremezsiniz. Tanrı bitti diyorsa bitmiş demektir. Kaçınız hep yaptığınız için elli senedir yaptığınız bir şeye devam ediyor? Hadi söyleyin bakalım, kaçınız böyle? Tanrı bugün bazılarınıza burada ne yapıyorsun diyordur. Yani burada anlamında demiyorum, anlayın. İyi ki buradasınız. Buradan söz etmiyorum, başka bir buradan bu. Sonra ona git mağarada kal diyor şimşek, gök gürültüsü, fırtına ve nihayet kısık bir ses. Neyse, oraya girmeyeceğim. İlyas tek bir kadından kaçtı. Tanrı ona etraf durulunca bir ses aracılığıyla git dedi. Hadi işinin başına dön dedi. Yerine geçecek peygamberi meshet, yeni bir kral görevlendir. Bazılarınız hayatınızda yolunda gitmeyen bir şey yüzünden depresyona girmiştir. Ve belki Tanrı size burada ne işin var diyordur. Hayatını ne yapıyorsun? Ayağa kalk. Sana yapmamı söylediğimi yap. Tanrı'nın bize ihtiyacı var. Sadece bir avuç vaize ihtiyacı yok. Hepimize ihtiyacı var. Hepimize. Görevimiz her şeyi bizim yapmamız değil, sizi o işi yapmak için eğitmek. Yunus'tan söz edeceğiz çünkü o da bir acayip. Yunus birinci bölüm. Tanrı bu mesajı vermeye başladığında kaçanların kaçtıkları yere gönderildiğini gördüm. Ve hepsi de çöle düşüyor. Bu beni aydınlatmıştı. Evet, bayağı aydınlandım. Rab bir gün, birinci ayet birinci bölüm, Rab bir gün Amittay oğlu Yunus'a kalk Ninova'ya, büyük kente git, halkı uyar dedi. Çünkü kötülükleri önüme kadar yükseldi. Yunus Rabbin huzurundan, evet, <laughs> Tarşiş'e kaçmaya kalkıştı. Haritada Tanrı'nın onunla konuştuğu yerle gittiği yere bakarsanız Tanrı'nın gitmesini söylediği yerin aksine gittiğini görürsünüz. Tanrı'nın söylediğinin aksini yapar mıyız hiç?
Hayır, hayır.
Yafa'da Tarşiş'e giden bir gemi buldu. O zaman da bilinen en uzak Finikeli ticaret merkezine gitti. Ücretini ödedi, gemiye bindi. Tamamını okursanız fırtınaya yakalandıklarını ve kim olduğunu anladıklarını görürsünüz. O da beni denize atın diyor. Adamlar da tamam seni atıyoruz dediler. Ve on yedinci ayet. Birinci bölüm. Bu arada Rab Yunus'u yutacak büyük bir balık sağladı. <laughs> Yunus üç gün üç gece orada kaldı. Burası da çöl sayılır. Ne dersiniz? Kibar bir şekilde söylemeye çalışacağım. Tanrı'dan kaçarsanız Tanrı bir şey hazırlar ve sizi yutar. <laughs> Tanrı bir şekilde hoşunuza gitmeyecek bir durum yaratabilir. Bu birkaç gün bir balinanın karnında kalmaya benzer. Nihayet Yunus Tanrı'ya dua ediyor. Ne zekice değil mi? Balinanın midesine düşmeden önce yapmalıydı. Böyle devam ediyor. Çok güzel dua ediyor. <laughs> Çaresizken böyle dua edebilmek çok güzel. Gerçekten güzel bir dua. Rab huzurundan kovuldum dedim. Dördüncü ayet. Yine de göreceğim kutsal tapınağını. Dokuzuncu ayet. Ama şükranla kurban sunacağım sana. Adamı yapacağım. Kurtuluş senden gelir ya Rab. Rab buyruk verdi, balık karaya Yunus'u kustu. Evet. Hoşunuza gitmiyorsa dua edin. Üçüncü bölüm birinci ayet. Rab Yunus'a seslendi. Ninova'ya, o büyük kente git dedi. Fikrini değiştirmedi. Yunus yolunu değiştirdi ama eğlenmedi. Kaçınız Tanrı'nın yolunu değiştiriyor? O bu tarafa gitmenizi söylüyor, siz o tarafa. Birkaç el gördüm, dürüstler var, güzel. Gerçek özgür kılar.
Evet.
Bunları itiraf etmeyiz değil mi? Hadi. Unutmayın, hayatımızı düşünelim. Tanrı'dan kaçmak, barışmanız gerektiğini bildiğiniz biriyle barışmamak da olabilir. Tanrı bize onunla yüzleş derken birinin sizi kontrol etmesine izin vermek demektir. Hadi hayatımıza uyarlayalım.
Tanrı'dan kaçmak, o kartla başka bir şey alma demesi bile olabilir. Oo Tanrım. Önce borçları ödeyelim. Tanrı'dan kaçmak diyetini değiştirmek olabilir.
Doğru.
Ah, evet. Bu da kabul gördü. Herkes Noel'den sonra diyete başlıyor. Buna gülüyorum doğrusu. Ben de diyete başlayacağım ama Şükran Günü'nden sonra olacak. Bakın, tam bir savaşçı olmak istiyorsan Noel arifesinde başla. Yoksa birkaç gün daha kurbağalarlasın. Diğerleri ne duyacak senin vıraklamanı. Duydunuz mu? Vıraklamanızı duyacak. Tanrı'nın yap dediğini yapmazsak kötü koşullarla karşılaşır ve şikayet ederiz. Şimdi güzel kısmı geliyor. İnsanlar günahlarından kaçar. Tanrı'dan kaçmanın yollarından biri de Tanrı için çalışmakla meşgul olduğumuzdan Tanrı'yı dinlememektir. Oo, kiliseye hizmet ediyorum. Her komitede varım. Ama evinde büyük sorunlar vardır.
Evet.
Çok doğru. Evet.
Doğru.
Doğru.
Hadi ama. Üzgünüm ama kilisede pastörler arasında da Tanrı'ya hizmet etmekle meşgul olup ailesini ihmal edenler var. Bayıldığım bir hikaye var. Hangi mucize unuttum ama bir adam var. İsa onu iyileştiriyor. İblisleri kovuyor. Ya da adam göremiyor, gözlerini açıyor falan. Adam İsa ile gitmek istiyor. O da evine dön diyor. Müthiş şeyler yaptığımı göster. Ben de eve gidip farklı şeyler yapmanızı istiyorum. Size şartlarınızı değiştirebilirim demedim ben. Değiştirebileceğinizi bilirseniz şartlar rahatsız etmez.
Yapmanız gerekeni ben yapamam ama Tanrı benimle ilgilenmek istiyor. Benimle. Kendimizden kaçmanın en büyük iki yolu bahane uydurmak ve başkalarını suçlamak.
Doğru.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Taciz edildiğim için böyleyim. Yanlış yerde doğduğum için böyleyim ben. Şansım yaver gitmediği için hep böyleyim. Evet, böyle davranmasan mutsuz olmazdım. İyi davransan mutlu olurdum. Artık sorumluluk almanın vakti geldi. Neyin sorumluluğunu alacağız? Kendi davranışlarımızın, kendi hatalarımızın, bunların suçunu şeytana, etrafımızdakilere atmamalıyız. Romalılar ikinci bölüm birinci ayet. Bu nedenle sen başkasını yargılayan, özrün yoktur. Başkasını yargıladıkça kendini mahkum ediyorsun. Ey yargılayan sen, sen de bizzat aynı şeyleri yapıyorsun. Peki neden yapıyoruz? Kendimiz için bahane üretiyoruz. Başkası için bahane olamaz. Moralim bozuksa, kötü bir gün geçirdiysem benim bahanem bu. Ama evde kötü bir gün geçirdim derseniz, kötü davranmak için bir bahane değildir. Hepsi çok güzel. Evet, hepimizin bir bahane çantası var. Her yerde bunu yanımızda taşırız ama benimki gibi aleni değil. Herkeste bundan var. Bir sürü şeyle dolu. Evet, içinde öyle şeyler var ki size anlatmaya çalışsam şaşarsınız. Oo, boğazıma kadar bahaneye batmışım. Bunu yapamam çünkü korkuyorum. Evet. Kim korkmuyor? Şey, canım istemiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl yapılacağını bildiğim şeyleri Tanrı için henüz yapamadım. Tanrı televizyona geç dediğinde yapımcı gerektiğini bilmiyordum. Doğru söylüyorum. Bir kameramız vardı bizim. İlk programı izlemeliydiniz. Bir otelin küçük balo salonundaydık. Salonun tavanı dökülüyordu. Tavan alçaktı. Alçak tavanlı mekanda program çekilmez. Komik olur. Fon olarak da mavi duş perdesi vardı.
Korkutucu yanı şu, meshedilmişti. Mesele ne yapmayı bildiğiniz değil, Tanrı'nın aracılığınızla neyi yapacağı. Bunun için korkaklık yapmayın. Öne çıkıp Tanrı'nın ne yapacağını görmeniz gerekmektedir. Tanrı bize korku dolu bir ruh vermedi. Bizim bir şeylerden kaçmamızı istemiyor. Hayatımızda uğraşmak zorunda olduğumuz şey neyse her zaman bize yardım edeceğine güvenmemizi istiyor.